Eril egemen bir zihniyetle oluşturulan ulus devlet coğrafyada büyük bir çatışma ve izdihama yol açmıştır. Binlerce insanın katliamına sebep olmuştur. Ve bunun çözümünün ortak bir yaşamın inşası olduğu, özgürlüklerin sağlandığı ve demokratik toplum olduğu aşikardır. Bu demokratik toplumda da gençliğin, halkların ve toplumun öncüsü ve yapı taşı olan ve geleceği olan gençliğin rolü büyüktür. Kadının da, gençliğin ve kadının rolü çok büyüktür burada. Çünkü tek tipçi, eril egemen bir zihniyetin ürünüdür savaş. Kutuplaşmasından ve iktisadi çıkarlar gütmesinden kaynaklıdır. Burada Halklar Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısının yegane çözüm olduğu açıktır. Coğrafyada savaşın ve şiddetin dilinin ulus devletçi, tek tipçi, farkları yok sayan bir zihniyetten kaynak, kutuplaştıran bir zihniyetten kaynaklı olduğu için ve Sayın Öcalan'ın demokratik toplum paradigmasının yeni bir yaşam, ortak yaşam, halkların bir arada ve kardeşçe yani yaşamını sağlayabileceği bir mücadele yaratmaya çalışmıştır. Bir irade ve özgürlük mücadelesi yaratmaya çalışmıştır. Bundan dolayı Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğün büyük bir önem ve katkısı olacaktır. Coğrafyada yeni bir yaşamın, güzellikler ve özgürlük ve demokratik bir toplum içinde yaşamın öncüsü olacaktır. Sayın Öcalan'ın yeniden güçlü bir toplum yaratma, kardeşlik ve özgür bir yaşamın inşasında ciddi bir rol oynamış ve bunun için mücadele etmiş, Ondan dolayı rolü büyüktür. Bırakılması ve fiziki özgürlüğünün, ifade özgürlüğünün sağlanması gerekir. Devletin belli kitleler ve sermayedarların iktisadi çıkarları bırakıp halkın iradesinin ve halkın varlığı için bir dil, bir politika izlemesi gerekir. Yani tek tipçi, farkları yok sayan, hakları yok sayan bir zihniyetin tamamen savaşı körükleyeceği, halkların iktisadi ve değerlerinin yok sayılarak çatışmaların körüklenerek değerlerinin yok sayıldığı bir zeminin dille sağlanmaması gerekir. Bunun bir kazancı yoktur. Bu tamamen katliamlara, acılara ve hüzünlere sebep olmaktadır.
Bu doğrultuda daha demokratik, halkların varlığı ve ifade özgürlüklerinin tanındığı, doğal olarak tanındığı bir tutum ve dil sergilenmelidir. Newroz birçok alanda kutlanmaya başlamıştır ve Newroz birçok coğrafyada baharın gelişi, yeniden doğuşu ve bayram olarak kutlanan ve özgürlüklerin, dillerin, kültürlerin sembolüdür. Bu coğrafyada Newroz yasaklamalara, şiddete, tek tipçi, eril egemen ulus devletçi zihniyetin baskı ve şiddetine rağmen mazlumların, rehşanların ve nazelinlerin öncülüğünde gençliğin ateşi olmuştur. Gençliğin Nevroz'u olmuştur. Sayın Öcalan Newroz için bir mesaj getirmeli ve ifade özgürlüğünün sağlanması gerekir. Devletin de buna yönelik bir adım atması, süreci başlatan Devlet Bahçeli'nin ve hükümetin buna yönelik artık ciddi adımlar atması ve bu Nevroz'da da barış ve demokratik toplumun öncülüğünü yapacak Sayın Abdullah, Haklar Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın mesajının aktarılması, kitlelerle buluşturulması gerekir.